Merhaba, hoş geldiniz. Günümüzde birbirinden farklı çok sayıda gazete her gün basılır ve bütün ülkeye dağıtılır. Hatta internetin yardımıyla gazetelerin haberlerine çok kısa zamanda ulaşabiliriz. Tarihte gazete çıkartmak ve çoğaltmak her zaman bugünkü gibi değildi. Dünyada gazete ilk icat edildiği zamanda bir gazeteyi çıkartmak, çoğaltmak ve dağıtmak son derece zor bir işti. Hatta bunu her gün tekrarlamak imkansız bir şeydi. Peki tarihte çıkan ilk Türkçe gazete ne zaman basılmıştı, adı neydi ve nerede çıkmıştı? Hiç merak etmiş miydiniz? Gelin bu sorunun cevabına videoda hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Gazete bir zamanlar insanların hem kendi ülkelerindeki hem de dünyadaki haberleri öğrenebilmek için kullandığı en önemli haberleşme aracıydı. Tarihte çıkan ilk Türkçe gazete Osmanlı İmparatorluğu zamanında basılmıştı. Gazete Batı uygarlığında yaygınlaşmaya başladıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu'na gelmişti. bin yedi yüz doksan altı ile bin yedi yüz doksan sekiz yıllarında Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentindeki Fransız Büyükelçiliği Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Fransızlar ve Fransızca bilenler için bir gazete çıkardı. Bu Türkiye'de çıkan ilk gazeteydi ama Fransızcaydı. Sonrasında bin sekiz yüz yirmilerde bu kez İzmir'de bazı Fransızca gazeteler yayınlandı. Bunların arasında en önemlisi Le Spectre Oriental adlı gazeteydi. Mehmet Ali Paşa'nın bin sekiz yüz yirmi sekizde Mısır'da yayınlattığı Vekayi-i Mısriyye adlı gazete Orta Doğu'da yayınlanan ilk yerel gazeteydi. Bu gazete aynı zamanda Arap harfli ilk Türkçe gazeteydi. bin sekiz yüz otuz birde Fransızca yayın yapan Moniteur Ottoman gazetesi yayın hayatına başladı. Birkaç ay sonra bu gazetenin Türkçe nüshası olan Takvim-i Vekayi yayınlandı. Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da bin sekiz yüz otuz birde yayınlanan bu gazete Osmanlı'nın resmi ve ilk Türkçe gazetesiydi. İlk Türkçe gazete olan Takvim-i Vekayi gazetesinin içeriğinde başlangıçta resmi atama ilanları, dava özetleri, padişahın devlet meselelerindeki ilerlemelere dair tasvirleri yer alıyordu. Bu gazete bin sekiz yüz kırk yılına kadar Osmanlı'nın tek Türkçe gazetesiydi. Peki tarihteki ilk Türkçe gazetesini kimler okuyordu diye soracak olursak, Takvim-i Vekayi gazetesinin kamu görevlileri tarafından okunması gerekiyordu. Çünkü padişahın amaçlarının ve politikalarının ona hizmet edenler tarafından bilinmesi isteniyordu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.